Kolunuzun burasında ağrınız oluyorsa bu üç hastalıktan biri sizde olabilir. Birincisi miyofasiyal ağrı sendromu dediğimiz kaslar içerisinde düğümcük oluşması sonucunda ortaya çıkan hastalık. Aslında halk arasında buna kuluç deniyor. Bu ağrılarda baş ağrısı, kol ağrısı ve bunun yanında özellikle çok ciddi sırt ağrıları olur. İkincisi boyundan çıkan sinirlerin fıtıklar aracılığıyla sıkıştırılması sonucu ortaya çıkan boyun fıtığı, yani servikal diskopati hastalığı. Bunda ise buradan başlayıp aşağı doğru giden kolda ağrı, uyuşma, yanma şikayetleri olur. Bazen hastalarda ciddi derecede bu bölgede sırt ağrıları olur ve bir türlü dinmek bilmez. Üçüncüsü ise kolunuzu kaldırdığınızda, elinizi arkaya götürdüğünüzde, saçınızı tararken ya da şampuanlarken tam bu bölgede oluşan ağrı. Bunun sebebi ise genellikle omuzdan kaynaklı, yani omuz bölgesindeki tendonların iltihaplanması, zedelenmesi ya da yırtılması veya bu bölgede bursa dediğimiz yastıkçıkların iltihaplanması sonucu ortaya çıkar.